Alaaddin'in ruhu beni, veziri ve o yarası ifşa etmeden önce, yani Gülbadan'ın babasını vezirden o ruhu tuzağa düşürmesini isteyeceğim. Bakalım o sefer ne yapacak? Hem bu sayede o aptal Gülfem de dersini alacak. Kendini çok akıllı zannediyor. Ama bilmiyor ki vezir her zaman benim arkamda olacak. Hmm.
Aptal! Seni bir daha gözüm görmesin.
Allah'a şükürler olsun. Her zamanki gibi bugün de gerçekten şanslıyım. Vezirim. Özür dilerim canım oğlum. Bilmeden oldu. Beni neden kaçırıyordun?
Anne ben seni kaçırmıyorum, hayatını kurtarıyorum, anladın mı? Lütfen böyle şeyler yapma. Vezirle ne konuşmak istiyorsan sonra konuşursun. Şu an zaten çok sinirli.
Neden?
Çünkü kardeşi Cüneyt ve arkadaşı Ali kalbini kırdı. Ayrıca Alaaddin'in ruhu var bir de anne. Sabahtan beri tartışıyorlar, kavga ediyorlar, herkese kızıyor ve daha bir sürü şey oluyor anne. Sana bir şey diyeyim mi? Aynı senin gibi yiyor, yakında senin gibi kilolu olacak. Ne olur bugün konuşma anne, ne olur hemen çıkalım şu saraydan, uzaklaşalım.
Ha? Altın paralar üzerine yemin ederim ki Alaaddin'in ruhu vezirin canını sıkmış. Bekle Alaaddin'in ruhu. Sana ne yapacağımı biliyorum.
<laughs> Hepsi, hepsi bu kadar da değil. Alaaddin dört gün boyunca benimle konuşmadı. Arkadaşlarına onun hurma tatlısına tatlı hurma dediğini söylemiştim çünkü. <laughs>
Sizin yaptığınız hurma tatlısını çok severdi.
Prenses, prenses, prenses. Nasıl hissediyorsunuz şimdi?
Daha iyi.
Bütün Bağdat gerçekten sizi çok özledi. Aynı şekilde bahçeniz de sizi çok özledi. Görünüşe göre bu çiçeklerin güneş ışığı ve sudan daha çok size ihtiyacı varmış.
Bahçemle ilgilendiğiniz için teşekkür ederim. Bu arada size bir şey soracağım. Ama nasıl soracağımı bilmiyorum ben.
Alaaddin'in ruhu hakkında mı?
Bağdat'ta herkes Alaaddin'in ruhunun intikam için geldiğini söylüyor. Bağdat'taki herkes çok huzursuz. Ve Bağdat'ı daha önce hiç böyle görmemiştim. Sizce bu söylentiler doğru mu? İnsanlar öldükten sonra ruh olarak geri dönebilir mi? Teyze, bir şey söyleyin. Bunu kime sormalıyım gerçekten bilmiyorum. Aklımda bir sürü soru var ama bunların cevabı yok. Alaaddin'in bir ruh olarak geri döndüğüne inanıyor musunuz?
Prenses, ben sadece gördüğüme inanırım. Şimdiye kadar Alaaddin'in ruhunu görmedim. Ama gerçekten geri döndüyse ona sadece tek bir şey söylerim. O hayattayken de de hep aynını söylüyordum. Mutluluğu yayarsan karşılığını alırsın. Eğer acı yayarsan hayatta sadece acı çekersin dedim. Hayatta her şeyin karşılığını alırsın. Oğlumun başına gelenlerden bu insanlar sorumlu değil prenses.
Ama ben sorumluyum. Ona karşı bütün emirleri ben vermiştim. Alaaddin'in ruhu karşına çıkarsa bana ne ceza vereceksin teyze?
Siz sadece evlatlık görevinizi yerine getirdiniz. Alaaddin hangi halde olursa olsun bunu mutlaka anlayacaktır. Çünkü sizin babanızı sevdiğiniz kadar Alaaddin de annesini, annesini çok seviyordu.
Bu icat yapma konusunda gerçekten çok iyiyim. Harikayım ben. Maalesef tam olarak istediğim gibi çalışmıyor. Ama sorun değil. Tekrar deneyeceğim. Ne de olsa ben harikayım. Bu özel kıyafeti giyen kişiyi hiç kimse görmeyecek. Tıpkı hayalet gibi. Mükemmel olacak. Hayalet. Bu bana harika şeyler hatırlattı.
Hayalet? Bir dakika. Ben bunu nasıl unutabilirim ki? Alaaddin'in planı için bir şeyler icat etmem gerekiyor. Alaaddin'e verdiğim iksir yakında biter.
Altın paralar üzerine yemin ederim ki Alaaddin eskiden nedense hep burayı ziyaret edip duruyordu. Belki o ruhtan kurtulmanın yolu Bülbül de olabilir. Bülbül!
Ne, e, ne yapıyorsun sen burada?
Ben mi?
Evet sen.
Hadi ama.
Aman Allah'ım. Zamanımı harcamayı bırak ve git buradan. Beni oyalamayı bırak. Zaten bir sürü işim var. Git buradan dedim sana.
Ha, Bülbül. Sırf çekici, yakışıklı, delikanlı, akıllı, harika olduğun için öfke nöbetleri geçirdiğini biliyorum.
Evet. Bu yüzden bu haldeyim, anladın mı beni? Ve bir de şu anda laboratuvarımdasın. İcatlarımı tehlikeye atmadan hemen git buradan.
Tamam tamam gideceğim, çekil. Önce bana Alaaddin'in ruhunu kovmak için bir çözüm bul, olur mu?
Hey dur. Çekil, çekil. Bak, <laughs> buradaki her şey çok tehlikeli, anladın mı beni? Şuna bak. Gördün mü? Bunu güvenliğim için icat ettim, görüyor musun? Başıma büyük belada. Eğer bir şeyler ters giderse senin de başın belaya girer. Bu yüzden hemen git buradan. Eğer gitmezsen ölebilirsin Naznin.
Hadi ya. Aa!
Git. Sonunda kurtuldum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.